Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Evet, her zaman olduğu gibi burçlarımızın şöyle yükselen burcu, Oğlak Burcu ve ki Ay Burcu ve kendi Oğlak olanlara başlayalım. Sıra Oğlak Burcumuza geldi. on iki burcu böyle tek tek sıralarken. Haftalık burçlarımız yirmi bir Ekim yirmi yedi Ekim arası siz sevgili Oğlaklar. Öncelikle biliyorsunuz Plüton retrosu artık yok, ilerliyorsunuz. Daha böyle yirmi Kasım'a kadar gideceksiniz. Bayağı güzel bir şekilde ilerleme söz konusu. Ve bu arada uzun eski geçmiş hayatınız ya da geçmiş hayatınız, yani yılların, geçmiş ayların sıkıntılarını yavaş yavaş üstünüzden yüklerinizi arttığını, attınız. Plüton artık sizi daha pişirdi. iki bin sekiz senesindeki o ilk başladığınız ve o Plüton'un ilk yıllarındaki acemiliğiniz yok. Artık diyorsunuz ki ben biliyorum, yapıyorum, hatalarımdan ders aldım, kendimi çok iyi bir e, e, lanse edeceğim. Yaptığım işler benim için çok güzel sonuçlar getirecek. Bunun farkındasınız. Bu arada karşıt zıt burcunuzda, çünkü biliyorsunuz bir Mars var. Mars güzel, her şey çok iyi, iyi gidiyor ama ilişkiler konusunda çarpışmalar var. Hani iyi ve kötü, artı ve eksi, iyi polis, kötü polis, şeytan, melek. Ya bunun gibi böyle kafanızın içinde değişen böyle güç dengelerini oluşturmak için empatik davranıyorsunuz. Karşı taraf benim için ne düşünüyor? Ben karşı taraf hakkında fikirlerim ne? Ben bu olayı istiyor muyum? Ben doğru zamanda mıyım? Bunlar çok önemli. E geçtiğimiz hafta çünkü Koç'ta da bir dolunay gerçekleşmişti. Aile yuva evinizde ve özbenliğiniz, kendinizle ilgili konuları sorgulamaya başlamıştınız ve mücadeleci tavırlarınızla kendine böyle kuyruğu dik tutmuştunuz. Dördüncü evinizin yöneticisi yengeçte olduğu için o duygu karmaşası yaşamaya devam ediyorsunuz. Çünkü o dolunay zaten sizin duygu karmaşanızı körüklemişti. Bu arada tabii ki Boğa'daki Uranüs size çok güzel bir şekilde destek veriyor. Sürprizler, sürprizler, sürprizler. Çünkü Uranüs sürprizleri size hala yormadan güzel bir şekilde e, sürprizlerinizi e, olumlu bir şekilde yansıtmaya devam ediyor. Bu arada on birinci ev tam beşinci evinizin karşıt evinde Merkür var. Ayın yirmi dördünden sonra Güneş de geçiyor ama yirmi dördüne kadar kariyer evinizi önemli kararlar, önemli güzel şeyler yapmak için sağlam tutun. Evet, on birinci evinizde Perşembe, Perşembeden sonra geçmesiyle birlikte yoğunluğunuz artıyor. Gücünüzle ilgili konular, başarılı bir şekilde ele aldığınız konular sizi iyi yerlere, iyi dengelere götürecek konular gündeme geliyor ve hayatınızla ilgili iyi bir planlama yeteneğiniz ama bu güçlü planlamak için de büyük bir efor sarf etmenize neden oluyor.
Gerçekten güçlerin, büyük olayların ve kendinizi sınamanın tam haftası sevgili Oğlaklar. Bu konuda gücünüzden kaybetmeyin. Enerjinizi biliyorum, farkındasınız ama zaman zaman yaşadığınız problemler var. Evet, bu konulara dikkat edin. Güzel bir hafta sizin olacak. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşelim.